Babacım Ali şu havaya bakın nasıl da yağmur başladı. İnsanlar nasıl koşuyor ıslanmamak için, şunlara bakın.
Koşun birader koşun ya, bu hava ne böyle? Mahsur kaldık ya.
Fazladan şemsiyesi olan var mı?
Yazık insanlara ya, bu havada sokakta kalmışlar. Ama yani yağmur da bir anda başladı, kimsenin de şemsiyesi yok. Evet ya, çok fena ıslanacaklar.
Vallahi ben Başkan Ali olarak uyarımı yaptım. Çok fena yağmur yağacak dedim, onların sorunu.
Şuna bakın yazık, köpek yağmurda kalmış. Çok da çaresiz duruyor, ıslanıyor da çok fena, üşüyordur da. Arda oğlum koş köpeği içeri getir. Evet babacım doğru söylüyorsun, daha fazla üşümesin köpek. Hey tüylü dostum bana bak. Daha fazla ıslanma, gel bizim eve gel. Ne diyorsun oğlum, hiçbir şey anlamıyorum. Hadi gel eve geçelim, ben de ıslanıyorum bak. Hadi hadi çabuk, daha fazla ıslanma, geç içeri hadi. Bakın köpeği kurtardım. Şuna bak Arda, ne kadar sevimli bir şey bu, ne kadar.
Gerçekten ya bayağı sevimliymiş.
Bu köpek artık bizim olsun bari, fakir ailesinin olsun. Ben bu köpeği sahipleniyorum. Evet babacım ya, harika fikir ya. Evet, en azından bir evi olur, biz de severiz, oyun oynarız sürekli.
Ya dede sahipleniyorsun da sen köpek bakmaktan ne anlarsın ki?
Harbiden baba ya, hayatında sen köpek mi baktın, hemen sahipleniyorum diyorsun. <laughs> Ulan eşek sıpası, kaç yıldır sana bakıyorum ya işte. Köpek beslemekten çok iyi anlıyorum yani, pis köpek Arda. Babacım ayıp oluyor ama oğlumun yanında bana nasıl davranıyorsun yani, eşek kadar adam oldum, lütfen laflarına dikkat et. Eşek oldun da adam olamadın, adam olamadın, pis eşek.
Of baba ne biçim laflar yiyorsun ya, dedem gerçekten çok fena laflar çaktı sana. Yani bu lafların altında mı kalacaksın?
Ulan neyse, şimdi ailemize yeni üye geldi, bu tatlı köpek geldi, yoksa ben ne diyeceğimi biliyordum. Şimdi bu tatlı köpeği ilk günden kendimizi yanlış tanıştırmayalım. Ali oğlum gel köpeğimizle oynayalım biraz, yağmur bitti, gel küçük küçük gel, kış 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 gel.
Baba ya iyi ki sahiplenmişiz bu köpeği, harika ya harika, çok zevkli onu oynaması. Gel küçük küçük gel.
Adını ne koysak bunun ya, he? Ne koysak oğlum?
Bilemedim ki babacım, arkadaşlar adını ne koyalım yorumlarda yazın.
Lan ne oluyor be? Bu gürültü de ne? Kim bağırıp duruyor? Başlayacağım şimdi he. Lan ben şimdi size sormaz mıyım? Gelin lan buraya.
Oo zengin amca günaydın.
Ne günaydın lan, gün falan aymadı sizin yüzünüzden. Bağırıp uyandırdınız beni, ne bağırıp duruyorsunuz?
Kusura bakma zengin amca, bak yeni köpeğimiz, yeni sahiplendik. Onunla oyun oynuyorduk da gel sen de oyna istersen.
Lan buna köpek demeye bin şahit ister lan, bu ne lan böyle?
Alın köpeğinizi de defolun gidin, gürültü yapmayın benim bahçemde.
Zengin amca neden öyle diyorsun? Baksana çok üzüldü köpeğimiz.
Ulan başlarım size de köpeğinize de şimdi. Sizi bir daha uyarmam. Ben gidiyorum. Bu köpeği de hangi çöpten aldıysanız geri bırakın. Allah'ın fakirleri, geri zekalılar.
Bu zenginin dedikleri yaptıkları yanına kalmayacak. Gelin benimle, gelin. Ona çok iyi bir ders vereceğiz. Çok iyi bir ders. Gelin. Gelin gelin, hızlı olun. Oğlum geç şuraya, kakanı yap hemen. Hadi hadi geç. Aferin aferin, yap kakanı. Süper oğlum, hadi yap yap. Evet işte bu. Şimdi zili çalıp kaçacağız. Evet oğlum aferin, çok güzel işte. Hadi bastım, kaçın.
Kaçın zengin amca gelmeden kaçın.
Aslan köpeğim benim nasıl da yapmış kakasını.
Ya ne oluyor be? Bir uyuyamadım. Bir gerizekalılar ses yapıyor, bir zil çalınıyor he? Ne oluyor be? E kimse yok, kim çaldı he? Bu koku da ne? Ne oluyor be? He? Bu da ne? Kusacağım şimdi. Bok bu. Kapımın önüne bok bırakıp kaçmışlar ulan. Ben bunun hesabını sormaz mıyım? Görürsünüz siz.
Babacım ne kadar komiktik ya, zengin amca bir daha bize bulaşmaması, kötü laf söylememesi gerektiğini anlamıştır.
Arkadaşlar fakir ailesinin köpeğini sevdiniz mi? Nasıl çok tatlı değil mi? Yorumlarda yazın lütfen. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Kapısına kocaman kaka bıraktık ne de olsa.
Aynen öyle oğlum, bizle ve köpeğimizle kimse böyle konuşamaz. Dersini almıştır umarım. Hadi artık eve gidelim, evdekiler merak etmesin.
Bir gün sonra.
Hayır olamaz, bunu kim yaptı böyle? Köpeğimize kim kıydı? Kim ne istedi ondan ya? Hayır ya. Aşağılık herifler, ne istediniz köpekten ya, ne istediniz? Biricik köpeğimizi öldürmüşler. Onun kimseye yanlışı olmadı, kimseye.
Evet ya evet, ne yaptı bu köpek size, ne yaptı ya, öldürmüşler utanmadan. Bu tatlı köpek benim her şeyim olmuştu, ne yapacağım şimdi ben onsuz, ne yapacağım? <laughs>
Bu işi çözse çözse Kerem komiser çözer. Ona söyleyeceğiz, yapanı bulacak ve cezasını kesecek. Evet oğlum, doğru söylüyorsun. Kerem komiser bunu yapanı bulur. Bedelini de çok ağır ödetir, çok ağır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün şehrimizde çok talihsiz bir olay yaşandı. Buradaki şüphelilerimizden biri köpeğini öldürdü fakir ailesinin. Evet arkadaşlar, buradaki canilerden biri yaptı bunu. Şimdi sizinle birlikte o tatlı köpeğin canına kıyan şerefsizi bulacağız. Evet, şöyle bir bakalım, şüphelilerimize bir bakalım. Burada kurabiye adam var, burada Bobby var, burada ben varım ama süper kahraman halim. Evet, burada bir kurt var. Evet, diğer şüphelilerimize bakalım. Zengin var, Noel Baba var, burada bir tane dev var arkadaşlar. Burada Sonic Exe. Sonra arkadaşlar korkunç palyaço ve son olarak Örümcek Kamil. Yani arkadaşlar kesin buradaki şüphelilerden biri öldürdü. Köpeğin canına o kastetti, onu bulacağız ve cezasını çekecek. Suçluyu bulduktan sonra onu çukurumuzun dibine yollayacağız. Çukurumuzun dibinde Grimace var. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Grimace shake yapıyor. O shake'leri insanlardan yapıyor.
Bakalım şüphelilerimizi sorgulayalım. Eğer bize savunmaları mantıklı gelmezse Grimace'a yollayacağız onları, onlardan shake yapacak. Arkadaşlar bu arada sorgumuza başlamadan önce sizce suçlu kimdir? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bobby sen misin lan yoksa o köpeğin canına kıyan he?
Hayır Kerem komiser, ben değilim. Ben hayvanları çok severim.
Demek hayvanları çok seversin he? Nasıl inanayım sana? Ne yapıyordun o sıra köpek öldüğü sıra?
Çocukları korkutup kaçırıyordum. <laughs>
Ulan terbiyesiz, çocukları korkutup kaçırmaya utanmıyor musun? Bir de utanmadan söylüyor, defol git, çukurun dibine gidiyorsun hadi. Şimdi Grimace ondan güzel bir şey yapsın da görsün o. Evet sırada Noel Baba var. Noel Baba söyle bakalım sen ne yapıyordun? O köpeği sen mi öldürdün yoksa senin hediyelerini mi çalmaya çalıştı?
Hayır, ben öldürmedim. Ben o sıra market soyuyordum.
Ne, market mi soyuyordun? Neden?
Kerem komiser, bu kadar hediyeyi nasıl alayım ben kendi cebimden? Şehirdeki herkese hediye veriyorum yani, beni düşünen yok.
Evet ya doğru söylüyorsun Noel Baba. Hepsini kendi cebinden ödesen yemek yiyemezsin. Ekmek bile alamazsın. Tamam sen gidebilirsin ama bir daha soygun yapma.
Tamam Kerem komiser, çok teşekkürler.
Vallahi bir daha soygun yaptığını duyarsam görürsem bu sefer atarım seni çukurun dibine. Haberin olsun hadi yallah. Noel Baba'yı da yolladığımıza göre sırada Sonic Exe var. Sonic Exe söyle bakalım sen neredeydin, ne yapıyordun? Sen yine kötülük peşindesindir kesin, o köpeği sen öldürmüşsündür.
Ya, hayır ben öldürmedim. Ben süper hızımla banka soyuyordum. O kadar hızlıydım ki kimse görmedi.
Ya bu ne arkadaş ya, bir köpek katili arayalım dedik, şehirdeki bütün suçlular burada toplanmış. Biz en iyisi bu Sonic'ten de kurtulalım, banka soyup duruyor bu süper hızıyla. Evet şimdi sıradaki şüphelimize geçelim. Lan kanki ne haber, ne yapıyorsun?
İyi ikizim, seni sormalı.
İyi vallahi biz de uğraşıyoruz iş güç, yoksa sen mi öldürdün lan köpeği?
Yok be kuzen, ben niye öldüreyim, ben süper kahramanım, senin daha da iyi versiyonunum.
Evet doğru söylüyorsun, sen süper kahraman Kerem Komisersin. Ama üzgünüm, bu şehirde sadece bir tane Kerem Komiser olabilir. Defol git lan, defol git. Benim tipimi çalmış bir de utanmadan, Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse sıradaki şüphelimiz Korkunç Palyaço.
Ben yapmadım.
Hı, sen yapmadın he? Buna da Kadir inanır.
Kadir kim?
Korkunç palyaço seni hiç sevmiyorum ya, umurumda değil, sen yaptıysan da yapmadıysan da atacağım seni ben. Tipin beni çok ayar ediyor, sevmiyorum ya seni, hadi defol git, senden de şey yapılsın. Evet sıradaki şüphelimize geçelim. Kurt, hey kurt. Sen yaptın değil mi lan he? Karnın acıktı yedin köpeği değil mi? Hadi doğruyu söyle, söz kızmayacağım. Ne oluyor lan, ne oluyor, sen mi yaptın söylesene.
Ulan senle mi uğraşacağım ben ya? Au au deyip duruyor. Tamam yani kurtlar konuşamaz da uluyup da durma. Hadi defol git, senden de yapsınlar. Evet sırada Örümcek Kamil var. Örümcek Kamil sen mi yaptın he? Sen mi yaptın?
Hayır Kerem amca, yemin ederim ben yapmadım. Ben insanları kurtarıyordum. Ben süper kahramanım.
Oğlum tamam söyle işte, sen yaptıysan da benim yeğenimsin sonuçta. Seni atmam zaten. Sen yaptıysan söyle, evimize gidelim artık.
Ya vallahi ben yapmadım diyorum vallahi. Ben süper kahramanım. Niye böyle bir şey yapayım?
Allah'ım ya Rabbim ya, of neyse seni de atacağım ya. Senin baban Kemal'i hiç sevmiyorum. Niye hapisten çıktıysa hiç sevmiyordum zaten. Abim mabim ama sevmiyorum. Hadi sen de git Allah'ım ya Rabbim ya. Evet sırada zengin var. Zengin o köpeğin canına sen mi kıydın la şerefsiz?
Yo ben kıymadım, ben niye kıyayım ki, ne alıp veremediğim olacak küçücük köpekle.
Fakir ailesi öyle demiyor ama çok kötü laflar söylemişsin köpeğe.
Yalan söylüyorlar, yalan.
Oğlum niye yalan söylesinler? Hadi doğruyu söyle, söz atmayacağım.
Tamam ya tamam, madem atmayacaksın, evet ben yaptım. Köpekle çok gürültü yapıyorlardı, bir de kapımın önüne kakasını yaptı köpek, o yüzden yani.
Ben atmayacağım dedim, sen de inandın yani, geri zekalı. Hadi yallah senden de kurtuluyoruz, suçluyu da bulduk. Defol git, defol zengin, Allah'ım ya. Arkadaşlar sayenizde suçlumuzu bulduk, zenginmiş, zengin kıymış o köpeğin canına. Hayır bir de salağa atmayacağım seni dedim, inandı. Neyse suçlumuzu bulduk. Hepinize teşekkürler, siz olmasanız yapamazdık. Hadi öpüyorum sizi, görüşmek üzere.